Hadi bakalım. Hadi Nilüfer kalk gidiyoruz.
Anne benim önce bir eve uğramam lazım. Birkaç bir şey alacağım da.
Ay kapıyor muyuz?
Ya, kapamıyoruz. O zaman Nergis sen benimle gelirsin. Sen kalır mısın dükkanı bekler misin hayatım? Bir saat beklersin tamam mı? Sonra gelirsin. Bir saatten evvel de gelmezsin. Belki müşteri gelir.
Bir saat. Bir saat diyorsun.
Ama bir saatten sonra da çok geç kalma.
Tamam.
Hadi hadi. Belli.
Anne.
Hadi.
Kolay gelsin. Bir saatte müşteri gelmez ki buraya. İyi tamam.
Ay. Ah Kurtuluş, yazıklar olsun sana be. En sonunda beni şu güzelim evimden de soğuttun ya. Vallahi yazıklar olsun ya. Olacak iş miydi bu be?
Nilüfer, bana ne desen haklısın. Biliyorum çok üzdüm seni.
Ay, yeter. Yeter Kurtuluş, artık seni dinlemek falan istemiyorum ben.
O zaman ben gideyim eşyalarımı hazırlayayım.
Hadi.
Of. Takım elbiseler.
Ben gidiyorum Nilüfer.
İyi hadi. Hadi güle güle hadi.
Ama temelli gidiyorum. Seni kaybettim. Kızımı kaybettim. Zaten ev de gitti. Artık benim buralarda durmama gerek kalmadı.
Sonuçta bu senin hayatın kurtuluşu. Nasıl istersen öyle davranabilirsin.
Benim hayatım mı? Sizsiz bir hayat hayat değil Nilüfer. Bunu unutma. Ha, bir de şey diyeceğim. Eğer izin verirsen ben baldızımın düğününe de katılmak isterim. Ondan sonra sessiz sedasız giderim. İstediğin gibi olur her şey.
Olur olur gel tabii. Gülşah üzülmesin.
Ya Gülşah'ımı da çok özledim. Bugün gelip göreyim mi?
Yok gelme yarın gelirsin.
Peki. Ha. Nilüfer. Nünüm. Takmasan da sen de dursun. Peki. Böyle koyuyorum. Ha. Ha merak etme. Maaşımı aldım. Lazım olur.
Yarısını bıraksan yeter.
Yok benim artık parayla pullan bir işim yok. Onu da böyle koyuyorum. Ben gidiyorum Nilüfer.
Güle güle.
Nilüfer. Gidiyorum ben.
Güle güle. Ay bunda bir haller var ya. Ha? Ay bu şimdi intihar falan etmesin. Ay para istemiyorum dedi. Ha? Ben uzun süre gidiyorum, beni bir daha göremeyeceksin dedi. İntihar eder mi? Yok bu intihar falan etmez ya. Etmez değil mi? Etmesin. Etmesin, etmesin. Ay yok bu intihar ederse ben ne yaparım ya? Bir başıma. <laughs>
Ya yemin ediyorum bu kadın hala bana aşık ya. Ulan gerçekten biliyordum. Dur bakalım.
Ay Kurtuluş ne olur kendine sakın bir şey yapma. Ay Kurtuluş ömrümü yedin ya. Ömrümü yedin.
İçimdeki aşk esir almadan durmalıyım. Gülümse hadi, karanlıklardan çıkmalıyım. Kime niyetin ben kısmetin olmalıyım. Oh, deli.